Merhabalar herkese. Pasif Gelir Ajandası kanalının ilk videosu şu an çekiliyor. 22 Ocak 2025. Dolar Türk Lirası kuru 35.67. Öncelikle bu kanalı neden kurduğumdan bahsedeyim. Bu kanalda sizlerle birlikte finansal özgürlük yolculuğuna çıkmak istiyorum. Bu yüzden bu kanalı kurdum. Burada yatırımlar yapacağım. Portföyümü oluşturacağım. Bu portföyümle finansal özgürlük yolunda ilerliyor olacağım. Bu kısa bir süreç değil. 1 ay, 2 ay, 3 ay, 5 ay, 6 ay sürecek bir süreç değil. Seneler alacak belki 3, 5, 6, 10 ne kadar süreceğini bilmiyorum ama eminim hep birlikte bu yolda ilerliyor olacağız. Aslında bu kanalı hem sizin için kurdum hem de kendim için kurdum. Sizler bu kanalda kendinize bir motivasyon kaynağı bulabilirsiniz belki. Ben neden kurdum? Benim için artısı ne? Ben de burada bir düzen, disiplin sağlayıp kendime, kendi yatırımlarımı daha düzenli bir şekilde takip etme fırsatı bulmuş olacağım. Hem de olursa beni izleyen bir izleyici kitlesi, onların da sorumluluğunu üzerimde hissedip yatırımlarımı devam ettirebilmem için üstümde ekstradan bir baskı hissetmiş olacağım. Yani benim için de kazançlı bir durum, win-win durumu. Sizler için de umarım oluyor olacak. Şimdi finansal özgürlük nedir? <clears throat> Finansal özgürlük pasif gelirlerinizin yaşam masraflarınızı karşılayacak seviyeye ulaştığı noktadır. Yani öyle bir şey hayal edin ki pasif gelirleriniz var, bir yerden bir geliriniz geliyor ve bu gelir sizin normal gündelik bütün ihtiyaçlarınızı karşılamaya yetecek bir gelir. Yani dikkat ederseniz bunu söylerken, bunu yaparken hiçbir işte çalışmıyorsunuz, mesai kavramınız yok. Bir bağlı olduğunuz bir şey yok. Başkasının işinde çalışmıyorsunuz, kendi işinizde bile çalışmıyorsunuz. Tamamen pasif bir gelir. Siz çalışmadan size akan gelen bir para gibi düşünün. Kulağa çok ütopik geliyor ama internette siz de birazcık araştırırsanız o kadar ütopik olmadığını, rakamlarla hesapladığınızda nasıl bir sonuca ulaşabileceğinizi görürsünüz. Hatta bununla ilgili şöyle bir şey de var hep. Okuduğum zaman çok hoşuma giden bir söz var. Eğer kolunuzdaki pahalı saat sizin öğle molanızın bittiğini söylüyorsa size, siz gerçekten zengin değilsiniz. Yani kolunuzda pahalı saatiniz de olsa, eğer öğle molanızın bittiğini gösteriyorsa siz özgür değilsiniz. Başka birisinin işinde, başka birisinin kölesi olarak çalışıyorsunuz.
anlamına geliyor ki çoğumuz böyleyiz. <laughs> Ben de böyleyim şu an maalesef ama bu tarz motivasyon sözlerine de ihtiyacımız oluyor böyle şeylere başlamak için. Finansal özgürlük için gereken tutarı hesaplamak için önce aylık masraflarımı çıkarttım buraya. Sizden de bunu yapmanızı istiyor olacağım eğer benimle beraber devam ediyor olursanız. Kira 18.000, fatura 2.500, yeme içme diğer vesaire. Toplam 35.550 TL'lik bir giderim var. Dolar karşılığı 995 dolar. Burada hem Türk lirası hem dolar olarak takip edeceğiz. Çünkü dolar kurundaki dalgalanma ne olur? Belki dolar çok yükselecek, benim Türk lirası harcamalarım azalacak, eksiye gidecek. Dolar karşısında değer kaybedecek. O yüzden hani biz burada hem Türk lirası hem dolar olarak güncel kurlarla takibimizi yapmaya hep birlikte başlıyor olacağız. Şimdi gelirimizi ayırmamız gereken tutarı hesapladık. Aylık yani bu kadar bir tutarla geçinebiliriz adını koymuş olduk. Finansal özgürlük için ne kadar biriktirmeliyim? Şimdi burada FIRE denilen bir grup var. Financial Independence Retire Early. Bu oluşuma göre finansal özgürlük için bir insanın yıllık masraflarını 25 ile çarparak ulaşan, çıkan değere, sayıya ulaşması gerekiyor. Şimdi buradaki mantık da şu. Örneğin ben 995 dolar gibi bir paraya ihtiyacım olduğunu söyledim her ay. Bunu 12 ile çarparsak yıllık 11.940 dolara ihtiyacım var. Bunu 25 ile de çarptığım zaman 298.500 dolara ihtiyacım var. Şimdi bu oluşumdaki arkadaşlar diyor ki ben her yıl portföyümden %4 para çekeceğim diyor. Yani 298.500 doların %4'ünü ben çektiğim zaman bu para benim bir senelik ihtiyaçlarımı karşılıyor olacak. Ama biz getiri hedefi olarak %4'ü almayacağız tabii. Bizim hedefimiz %4'ün çok daha fazlası, %10'larda, 15'lerde getiri elde etmeyi planlıyoruz ama %4'lük bir kısmını çektiğimiz zaman kalan artıda tutarımız olursa o da portföyümüzün büyümesine katkı sağlayacak. Diğer yıllardaki eksilerimiz olursa onları kompanze ediyor olacak ama bu çarpı 25 sayısı bana da mantıklı geldi açıkçası. O yüzden ben bunu kullanıyor olacağım. Siz kendi hesaplamanızı, farklı değerler varsa onlara göre de hesaplayabilirsiniz. Örneğin aylık maaşınızı 200 ile çarpın, bu tutara ulaşın diyen videolarla karşılaştım. Hani siz dediğim gibi kafanıza göre farklı değerde seçebilirsiniz. Şimdi güncel portföyümden bahsedeceğim. Belli aralıklarla ben portföyümü de paylaşıyor olacağım sizlerle. İlerlemeyi, ne kadar ekleme yaptım, ne kadar çıkartma yaptım.
Şimdi sizin de göreceğiniz gibi 578 dolarlık bir portföyüm var şu an. Yani ağırlıklı Amerikan borsası ilerlemeyi tercih ediyor olacağım. Ama onun dışında fırsat gördüğüm ufak tefek şeyler olursa yani düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirip Türk borsasına da ufak tefek yatırımlar yapıyor olacağım ama hani şunu da her videoda muhtemelen söylemem gerekecek. Bu gördüğünüz değerler yatırım tavsiyesi değil. Tamamen hani benim kendi portföyüm. Hiç kimseye bir öneri de değildir. Ben bunların çıkacağıyla ilgili de bir bilgi sahibi değilim. Düşeceğiyle ilgili de bir bilgi sahibi değilim ama sadece kendi yönettiğim portföyü size daha gerçekçi olması için buradan paylaşıyor olacağım. Şimdi ben portföyümde ağırlık Tesla var. Zaten <laughs> bir lot Tesla alabilmek için 419 dolar vermeniz gerekiyor. Bildiğiniz gibi mevcut konjektürde Tesla, Elon Musk, Trump işbirliği, yani ileride uzun vadede burada bir gelecek gördüğüm için ben Tesla hissesi biriktirmeye devam edeceğim. Coca-Cola alıyorum. Ford Otosan, Şişe, Oyak Çimento, Emlak Konut Gayrimenkul, Arçelik, Akbank, Marmara Kapital fonu. Şu anki portföyüm bu şekilde. 578 dolarlık bir portföyüm var. Hedefim 298.500. Hedefimin şu an %0.19'undayım. Bir rakam çok <laughs> demotive edici görünüyor ama ileride umarım hep birlikte %5'ler, 10'lar, 15'ler, 70'leri hatta görüyor olacağız. Şöyle de bir grafik yaptım. Basit bir grafik. Portföyün %73 Tesla, %13 Coca-Cola, %5'lik Ford var. Sonrasında ufak tefek Marmara Kapital, Akbank, Arçelik vesaire. Güncel durum bu şekilde. Umuyorum hep birlikte bu tamamlama yüzdesini 0.19'dan yüksek tutarlara taşıyor olacağız. Şu an %1'i bile burada görmek beni çok mutlu edecek ama maalesef 0.19'dayız. O zaman bu videoyu sonlandıralım. Şimdiden herkesten de özür diliyorum. Hiç profesyonel bir video olmadı. Farkındayım. Sağ tarafta büyük beyaz boşluklar var. Bunları sonraki süreçte daha da ortalamaya çalışacağım ama ilk videonun kusuru olmaz deyip <laughs> bunu bu şekilde yayınlıyorum. Çok teşekkürler herkese. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlara da sizin başlangıç portföylerinizi bekliyorum. Nasıl bir plan yapıyorsunuz her ay? Ne kadar ayırabileceksiniz? Sizler de benimle birlikte başlayarak kendi portföylerinizi bu şekilde ilerletirseniz hem sizin kendinizi disiplin etmeniz açısından iyi olacağını düşünüyorum, hem de birlikte fikir alışverişinde bulunuyor oluruz. Çok teşekkürler herkese. İyi akşamlar, iyi günler.